Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Akyurt'taki, Ankara Akyurt'taki tarlamıza geldik. Burada sizlerle beraber çay keyfi, bir mangal keyfi, ardından ağaçlarımızın bakımlarını yaptıktan sonra videomuzu bitireceğiz. Bu video şimdiden hoşunuza giderse beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bu videoda şöyle diyeyim, ufak tefek manzaralı videolar artı bir de kendimi gösterdim ve birkaç bilgi verdiğim bir video olacak. Şimdiden beğenmeyi, beğenmeyi sallayın ya. Neyse ben size güzel bir şey göstereceğim şimdi. Ateş kutusunu biliyorsunuzdur. Kamp videolarını izleyenleriniz varsa eğer. Ateş kutusunu kendi elim, elimizle yaptık. Emrullah abimiz var. Komşu dükkandan bir abim. O sağ olsun yardımcı oldu. Babam da yardımcı oldu ve değerli arkadaşlar, kendi tarlanızda böyle bir şeyler yapmanızın güzelliği şu. Önceden koyduğunuz bir şeyi tekrar bulabiliyorsunuz. Kamplarda öyle değil ama. Biliyorsunuz yani nereye gideceğiz belli olmuyor. Tabi kamplarında şöyle bir güzelliği var. Her yere ayrı ayrı şekilde gezebiliyorsunuz. Öyle bir güzellik sunuyor. Ama dediğim gibi bizim böyle bir tarlamız var. Tabi ben beşinci sınıftayken almıştık. İçlerinde, içinde cevizler var. İşte böyle bir gölgeliğimiz var. Bir de yukarıda böyle bir gölgeliğimiz var. Banklarla yaptığımız küçük bir yer var. Oraları da size gösteririm zaten. Ama yani nasıl diyeyim, buraya gelip böyle bir iki saat bile olsa vakit geçirmek gerçekten güzel oluyor. Nedenini sorarsanız eğer, yani ben şöyle anlatayım sizlere. A V M'yi veya yani ne bileyim şehrin içinde gezmeyi açıkçası pek sevmiyorum. Eskiden seviyordum ama şu doğanın tadını aldıktan sonra inanın hiçbir manası kalmıyor. Şey var ya, bu rahatsızlık hissiyatı, böyle kasılmak belli bir yere girdiğiniz zaman. O sıkıntı gerçekten çok büyük. Onu da sevmiyorum ben. Ondan dolayı böyle sakin, istediğin şekilde, kimse kıyafetine karışmaz, kimse alınmaz, etmez. Yani sizin karşınızda da böyle çıkıyorum mesela, günlük gece giydiğim veya sabahleyin giydiğim, evde giydiğim kıyafetimle geldim. Az bir şey körükleyelim. Çayımızda, çaydanlığım ta şöyle anlatayım size. Ee, bin dokuz yüz seksenlerden sonradan kalma bir çaydanlık. Dedeme aitti. Ee, tabii dedemden babama, sonra bana falan. Öyle geçti. Köyde buldum. Kamplarda kullanmak için almıştım. Bugüne de nasip oldu. Tabii Nurgaz N G iki yüz T T C modelli tencere tava çaydanlık setini de aldım ama bunu kullanması tabii ayrı bir zevk ve o bu kadar büyük olmadığı için biz şu an üç dört kişiyiz, anca yeter bu bize diye bunu getirdim.
Neyse, eğer o tencere setini izle, ince, izlemediyseniz incelemesini sağ üstten in-, izleyebilirsiniz. Ona da gidebilirsiniz yani dediğim gibi. Bu videoda ayrıca böyle yani çok mükemmel bir video olmayabilir. Yeni gezi videoları gibi olmayabilir. Ancak hoşunuza gideceğinizi umuyorum. Dediğim gibi videonun başında da söyledim ama tekrardan söyleyeyim. Videoyu beğenirseniz beğen butonuna basmayı unutmazsanız çok sevinirim. Onlar benim video çekme isteğimi arttıran şeyler. Bu arada Emrullah abime eğer izlerse buradan teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel bir video şey oldu. Ateş kutusu oldu. Hatta kendisine bir fotoğraf göndereyim. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi Akyurt'taki tarlamızda gezmeye devam ediyoruz. Bu arada gezerken çok dikkat etmem gereken şeyler var. Yerlerde çok diken var. Acayip şekilde diken var. Bunlar da bizde ve burada dolaşan aileme çok zarar veriyor. Şundan dolayı veriyor. Çünkü fark edemiyoruz bazen, ayağımıza batı veriyor. Çok sıkıntı oluyor neyse. Böyle şeylerle kafa... Ha bak battı ayağıma. Tövbe bismillah, ne oluyor lan? Çekirgenin sesini duydunuz herhalde. Bu arada arkadaşlar aşağılara falan çok güzel şeyler yapmışlar. Bizim de şurada bir minik tuvaletimiz var. Tuvaletimizi yapmaya buraya geliyoruz. Neyse. Şu an gittiğimiz yer aslında bizim konteyner koymayı planladığımız yer. İleride belki buralarda çok güzel videolar gelebilir arkadaşlar ama şimdilik öyle bir planımız yok. Burada da gübre var, hayvan gübresi. Ağaçların dibine falan koyuyoruz genelde. Tabi bu mevsim değil, biraz daha hava soğukken galiba. Çünkü sıcak olduğu zaman yakıyor. Neyse, şöyle devam ederken arkadaşlar, burada bizim geçen sene yaptığımız çok güzel bir kulübe gibi yer vardı ama tabi bir senedir gelmeyince sıkıntı olmuş burada da. Gördüğünüz üzere yıkılmış. Buraya ben taş döşemiştim böyle. Güzel olsun diye. O da gitmiş. Yani duruyor da bir işe yaramıyor şu an için. Geceleyin burada oturup şu, şurada da ateş yakması çok zevkli oluyor arkadaşlar. Ama gördüğünüz üzere burada öyle bir durum kalmamış. Şurada benim yaptığım, babamla yaptığım eski bir masa var. Hala kullanılır aslında ya. Ben bunu aşağı götüreyim. Aşağıda kullanırız bunu. Güzel ama değil mi? Benim hoşuma gidiyor. Bunun üstüne bir tahtası var. Sonra tertemiz. Tırmığımız var. Tırmık neden burada kalmış? Genelde böyle malzemeleri açıkta bırakmamaya çalışıyoruz. Çünkü hem güneşten zarar görüyor hem de bazı yabancı hayvanlar var ya da artık böcekler var. Nelerse onlar. Onlar sıkıntı çıkarıyor. Bunlara saldırıyor. Zarar veriyor yani kısaca. Şimdi tarlamızın sonuna geldik arkadaşlar.
Wow, buraya da şeyler yapışmışlar. Burada bizim bir şeftali miydi, nektari miydi, kayısı mıydı bir ağaç var ama tam bilmiyorum ne olduğunu. Şurada bir suyumuz var. Biz ilk aldığımızda burada acayip şekilde ne vardı biliyor musunuz? Çekirge vardı. Bu çekirgeleri de şöyle açtık. Kızılcahamam'da bir kişi varmış. O su çıkan oranın suyu da. İsmini unuttum. Neyse ismini şuralara bir yerlere yazarım. O alim kişinin de böyle bir sıkıntısı varmış. İşte dua etmiş. Ondan sonra belli bir yerden su çıktıktan sonra o su çekirgelere iyi gelmiş arkadaşlar. O sudan getirdik buraya da. Ondan sonra gerçekten fark etti buradaki çekirge mevzusu azaldı. Çünkü çekirgeler artık bu gör, görüyor, görülüyor mu bilmiyorum ama cevizlerin yapraklarını öyle bir kemiriyorlardı ki. Yani cevizler büyüyemiyordu. Yapraklardan artık enerji almayı kesiyorlardı. Neyse ki o şekilde de onu hallettik. Bu tarlada şöyle benim şöyle bir planım var arkadaşlar. Bu gördüğünüz alana eğer yapabilirsem şeylerden, bu paletlerden bir kulübe yapmayı planlıyorum. Tabi ilerleyen vakitlerde olur büyük ihtimal ama şu an için böyle bir planım var. Uygulayabilirsem gerçekten güzel olacak. Fakat uygulayamazsam da canım sağ olsun şimdiden. Neyse arkadaşlar şöyle manzarayı izleteyim ben sizlere. Videoyu da aşağıda bitireceğiz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Evet. Şimdi yemeğimizi yedik. Bir de çay içtik. Ardından arkadaşlar yollara düştüm. Ve tarlanın tepesine doğru tırmanıyorum. Yaklaşık bir yüzde beş yüzde altılık bir eğim var burada. Ama işte yoruyor insanı. Neyse. Biz ilk başta burada oturuyorduk. Normalde şu aşağıda girdiğimiz kapı var ya şurası. O kısım yoktu. Bu üstteki kapıdan giriş yapıyorduk tarlamıza. Fakat sonradan buraya yol açıldı işte. Videoda da izlemişsinizdir zaten de. Neyse o yoldan arabayla çıkıyoruz artık. Kapıdan girdikten sonra da o gördüğünüz ağacın dibinde de oturuyoruz genelde. Orası daha güzel. Neyse şu an yoruldum. Yukarı ağacımızın dibine çıkıyoruz. İlk geldiğimizde burada oturuyorduk. Ki gerçekten çok güzel oluyordu burası. Çünkü gördüğünüz üzere iki bölmesi vardı buranın. Göstereceğim size. Bir bura vardı. Burası. Bir de normalde burada ağaçlar yoktu. Bunlar yani sonradan çıkmışlar büyük ihtimal. Burası var. Burasını ben çok seviyordum. Çünkü şöyle göstereyim. Mükemmel bir manzarası var arkadaşlar. Ee, şu taraflarda biz nohut ekmiştik. Çok eskiden, çok küçüktüm ben. Çok hatırlamıyorum ama. Nohutlar vardı burada da. Nohut yiyorduk buradan arada sırada. Üst tarafta da Tarla komşusu var. Köyün içinde bir tane amca o. Orada işte hem oturuyor hem arada sırada buraya ekim falan ekiyor. Karşıya komşumuz ev yaptı. Şuralarda yeni malzemeler getirmiş. Çatısı falan da güzel oldu. Ve benim sevdiğim bir şey yapmış. Güneş enerjisi yapmış. Acayip güzel olduğunu düşünüyorum. Bizim burada da güneş enerjisine ihtiyacımız var ama zamanla olacak. Öyle yani arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna basmayı unutmazsanız sevinirim. Kanalda beğendiniz. Tunahan güzel videolar çekiyorsun. Şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun diyorsanız da ıh, konuşamadım. Neyse. Kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Şimdi değerli arkadaşlar, benim sizlere göstermeyi unuttuğum bir yer daha var. O yerde kuyu. Kuyunun içini göstereceğim sizlere. Kuyu nereden su veriyor bize, nereden suyumuzu alıyoruz onu göstermiş olacağım. Yerlere de dikkat etmem lazım. Küçük küçük cevizler var gördüğünüz üzere. Bunları ezersem zaten zor büyüyorlar. Daha da zorlaşır işleri. Ondan dolayı dikkat ediyorum. Aman. Uf, taşa bastım, ayağım kaydı. Çok kötü oldu. Şimdi buraya geldik. En son yaklaşık bir yıl önce gelmiştim buraya. Bu şekilde kuyumuz işte böyle. İçindeki suyu büyük bir ihtimal büyük bir ihtimal siz göremiyorsunuzdur. Sebebi de şu, içerisi karanlık. GoPro'da karanlıkta bildiğiniz üzere veya bilmediğiniz üzere zor çekim yapıyor. Öyle bir derdimiz tasamız var. Yan komşumuz yolu düzeltelim derken bizim yolumuzu biraz bozmuş. Ondan dolayı biraz zor çıktık ama bir şekilde hallettik. Böyle güzel oldu. Kendinize tekrardan iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.